Milletimiz ve tüm insanlık için hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Türk tarihinin ilk yazılı metinlerinden olan Orhun kitabelerinde şöyle yazar. Bir şey yufka iken delmek kolaymış. İnce olanı koparmak kolay. Yufka kalın olursa onu delmek zor. İnce yoğun olursa kırmak zor imiş. seksen altı milyon birlik ve beraberlik içinde birbirimizden güç ve cesaret alarak hamdolsun her alanda büyük bir atılım halindeyiz. Dünyada merkezinde bölgemizin olduğu sancılı bir dönüşüm yaşanırken Türkiye olarak belirlediğimiz hedeflere doğru adım adım kararlılıkla ilerliyoruz. Milletçe hep beraber güzel günlere her gün biraz daha yaklaşmanın umudunu ve heyecanını yaşıyoruz. Önümüze çıkan engeller ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın izniyle bunları aşacak iradeye, azme ve cesarete fazlasıyla sahibiz. Tarihi tecrübelerimizden özellikle aldığımız güç ile bizi güçlü kılan, bizi dirayetli kılan Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez, Sünni, Alevi fark etmeksizin birbirimize olan sarsılmaz bağlılığımızdır. Her zaman söylediğim gibi biriz, beraberiz, kardeşiz, hep birlikte Türkiye'yiz. Bunu kimsenin bozmasına, kimsenin dinamitlemesine izin vermeyeceğiz. Kimi zaman kadınları, kimi zaman Alevi canlarımızı, kimi zaman Kürt kardeşlerimizi hedef alan hadsiz söylemler karşısında nefret siyasetine prim vermeyecek, tam tersine birbirimize daha sıkı kenetlenecek, kardeşliğimizi yüceltmenin yollarını arayacağız. Hazreti Mevlana'dan aldığımız ilhamla biz topraklara sevgiden başka hiçbir tohum ekmedik. Bundan sonra da ne bu topraklara ne de bölgemize sevgiden, iyilikten, güzellikten, merhametten başka tohum ektirmeyeceğiz.
Her zaman kucaklayıcı olacağız. Kimsenin dünya görüşüne, yaşam tarzına, ideolojisine bakmadan seksen altı milyonun ebedi kardeşliğini büyütecek, muhabbetimizi, dayanışmamızı büyütecek, ekmeğimizi, aşımızı büyütecek, milletimizle birlikte bölgemizdeki tüm kardeşlerimizin refahını, huzurunu, barış ve istikrarını büyütecek. İnşallah yolumuza işte bu anlayışla devam edeceğiz. Hangi siyasi partiden olursa olsun, şu an ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. Hiç endişeniz olmasın. Muhalefetin iş bilmezliğine bakıp asla umutsuzluğa kapılmayın. Emanetiniz emin ve ehil ellerdedir. Liyakatli kadrolar Türkiye'de iş başındadır. yirmi üç yıldır sizin emanetinize hamdolsun zerre miskal gölge düşürmedik. En zorlu badirelerin bile üstesinden gelmeyi hamdolsun başardık. Hiçbir şart altında ülkemize ve milletimize zarar gelmesine izin vermedik. Bundan sonra da sizin emanetinize gözümüz gibi bakmayı sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla gece gündüz demeden ülkemiz ve milletimiz için koşturuyoruz. Millete hizmet yolunda, medeniyetimizi güçlendirme yolunda sınır tanımıyor, asla yorulmuyor, kesintisiz bir şekilde çalışıyoruz. Son kabine toplantımızdan bu yana yine sizin için seksen altı milyonun huzur ve esenliği için gecemizi gündüzümüze kattık. iki Aralık'ta eğitim ve staj dönemlerini başarıyla nihayete erdiren yedi yüz on ikisi hakim, dört yüz doksan ikisi Cumhuriyet Savcısı, yüz kırk yedisi idari hakim olmak üzere toplam bin üç yüz elli bir yeni yargı mensubumuzun atamasını gerçekleştirdik. Kendilerini tebrik ediyor. Adaletin tecellisi yolunda ortaya koyacakları çabalar için her birine şimdiden teşekkürlerimi iletiyorum. Hükümet olarak adalet teşkilatımızı gerek insan kaynağı, gerekse fiziki ve teknik altyapı bakımından sürekli güçlendiriyoruz.
Son yirmi üç yılda adalet personeli sayımızı yirmi altı bin iki yüz yetmiş dörtten doksan beş bin iki yüz yirmi dörde, hakim ve savcı sayımızı ise dokuz bin üç yüz kırk dokuzdan yirmi altı bin sekiz yüz üçe ulaştırdık. Aynı dönemde müstakil adliye binalarımızın sayısını yetmiş sekizden üç yüz doksan bire çıkardık. Adli ve idari yargıdaki mahkemelerimizin sayısını önemli ölçüde artırdık. Dosyaların kapatılma sürelerini kısaltarak bu alanda birçok Avrupa ülkesini geride bıraktık. Aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyma oranımız yüzde doksan ile Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin çok çok üzerindedir. İhlal kararlarına ilişkin oranlarda da yüzde bir virgül sıfır dokuz ile konsey üyesi ülkelerde ortalama ihlal oranından daha düşük bir seviyedeyiz. İnşallah bunu daha da aşağı çekeceğiz. Türkiye'yi bu konuda acımasızca eleştirenlerin ahim kararlarını yıllardır uygulayamayan birçok ülkeyle ilgili seslerini çıkarmadıklarını görüyoruz. Yine bu çevreler Gazze soykırımında iki yüz yetmiş gazeteciyi katleden İsrail'in sözde basın özgürlüğü endeksinde Türkiye'nin ve Filistin önünde olmasına hiçbir tepki göstermiyor. Bu çarpık tabloda hiçbir sorun, sıkıntı görmüyor. Fakat söz konusu Türkiye olunca bakıyorsunuz hakkaniyet kayboluyor, objektiflik ortadan kalkıyor, nesnelliğin yerini ideolojik at gözlükleri alıyor. Biz elbette bunları aldırmayacağız. Adalet teşkilatımızı güçlendirmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, dört Aralık'ta Dünya Engelliler Günü buluşması vesilesiyle engelli kardeşlerimiz ve kıymetli aileleriyle bir araya geldik. Programda çalışmalarıyla öne çıkan kurumlarımıza erişilebilirlik ödüllerini takdim ettik. Engelli vatandaşlarımızın hayat yolculuklarında önlerine çıkan bariyerleri aşmaları için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz.
iki bin ikiden bugüne kamudaki engelli memurlarımızın sayısını on beş kattan fazla artırarak seksen üç bine ulaştırdık. Sosyal yardım ve destek hizmetlerini etkin bir şekilde devreye aldık. yirmi üç sene önce evde bakım hizmetlerinden yalnızca beş bin kişi yararlanıyordu. yüz katın üzerinde bir artışla bugün beş yüz yirmi binden fazla vatandaşımız evde bakım hizmetlerinden istifade ediyor. Hukuki ve idari düzenlemelerimizle, işverenlerimize sağladığımız teşviklerle devlet olarak hayatın her sahasında engelli vatandaşlarımıza dönük hizmet ve desteklerimizi devam ettireceğiz. beş Aralık'ta Kadınla Yükselen Şehirler temasıyla tertip edilen uluslararası yerel yönetimlerde kadın zirvesine iştirak ettik. Ülkemizin yanı sıra dünyanın dört bir yanında başarılarıyla temayüz etmiş hanım kardeşlerimizin katıldığı zirvede çok önemli meseleler ele alındı. beş Aralık aynı zamanda ülkemizdeki kadınların seçme ve seçilme hakkını elde edişinin doksan birinci yıl dönümüydü. AK Parti olarak kadın haklarının tam ve etkin şekilde kullanılması için göreve geldiğimiz ilk günden itibaren devrim niteliğinde adımlar attık. Eğitim görme ve seçilme hakkı başta olmak üzere anayasamızda kayıtlı hak ve özgürlükleri yasaklarla, baskılarla, ayrımcı uygulamalarla ellerinden alınan hanım kardeşlerimizin önündeki engellerin tamamını ortadan kaldırdık. Tek parti döneminin kötü mirasını, yirmi sekiz Şubat zihniyetinin utanç lekelerini bir daha geri gelmemek üzere tarihin çöp sepetine yolladık. Bu vesileyle bütçe görüşmeleri esnasında partimizin grup başkan vekiline yönelik ana muhalefet partisi milletvekilinin edep sınırlarını aşan çirkin ifadelerini esefle karşıladığımızı burada ifade etmek istiyorum.
Grup Başkan Vekilimizin şahsında kadın milletvekillerine ve Gazi Meclisimize yapılan saygısızlığı şiddetle kınıyorum. Siyasette nezakete herkes dikkat etmeli, siyasetin seviyesini düşürecek bu tür yakışıksız ifadelerden uzak durulmalıdır. Milleti temsil edenler evvel emirde millete örnek olacak bir siyasi üsluba sahip olmalıdır. Polemiklerin ve atışmaların sertleştiği bütçe maratonunda herkesten üslup noktasında biraz daha özenli davranmalarını önemle rica ediyorum. Birbirimizi elbette eleştireceğiz. Ama kırıcı ve yıkıcı da olmayacağız. Yine bu vesileyle dün vefat haberini derin bir teessürle öğrendiğim Manisa Şehzadeler Belediye Başkanı Sayın Gülşah Durbay'a Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet niyaz ediyorum. Merhum Gülşah Durbay hanımefendinin ailesine, yakınlarına, Cumhuriyet Halk Partisi camiasına ve Manisa halkına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Kıymetli basın mensupları, sekiz Aralık'ta Türkiye-Macaristan Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin yedinci toplantısı vesilesiyle Macaristan Başbakanı Sayın Viktor Orban ve heyetini İstanbul'da ağırladık. Toplantılarımız neticesinde ilişkilerimizi bir üst noktaya taşıyacak on altı anlaşma imzalandı. altı milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşmamıza çok az kaldı. Sayın Orban'la birlikte bu rakamı on milyar dolara yükseltmeyi hedefliyoruz. Macaristan, Türk Devletleri Teşkilatı'nın çalışmalarına da çok önemli katkılar yapıyor. Mayıs iki bin yirmi beşte Budapeşte'de düzenlenen gayri resmi zirve Avrupa Birliği sınırları içerisinde yapılan ilk Türk Dünyası Zirvesi olarak tarihe geçti. dokuz Aralık'ta Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin kabul edilişinin yetmiş yedinci yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen İnsanlık için Güçlü Türkiye programına katıldık. bin dokuz yüz kırk sekizde ilan edilen bu önemli belgedeki ilke ve değerler bizim insan merkezli medeniyet mimarimizin tam kalbinde yer alıyor.
İnsanı yaratılmışların en şereflisi olarak gören inanç ve kültür değerlerimiz milletimizin insana odaklanmasını, asıl yatırımı insana yapmasını, dünyaya hak, adalet ve merhamet penceresinden bakmasını adeta zorunlu kılmıştır. Bölgemizde son yıllarda patlak veren çatışmalara baktığımızda yaşam hakkı başta olmak üzere beyannamenin ayaklar altına alındığını görüyoruz. İsrail'in Gazze'de iki yıl boyunca tüm dünyanın gözleri önünde pervasızca işlediği savaş ve soykırım suçları bunun en somut delilidir. Aynı şekilde komşumuz Suriye'de Baas rejimi on üç buçuk sene boyunca kimyasal saldırılardan işkencelere varıncaya kadar insan haklarına ilişkin ne kadar kural, kaide, değer, ilke, norm varsa hepsini ihlal etmiştir. Uluslararası toplum ve kuruluşlar dünyanın farklı yerlerinde meydana gelen bu ihlallerin önüne geçememiş, sorunları çözmek yerine sadece seyretmiştir. Türkiye devleti ve milletiyle Gazze'de, Suriye'de, Somali'de, Yemen'de, Libya'da, hülasa kan ve gözyaşıyla ıslanmış bölgelerin tamamında barış ve hakkaniyet odaklı çalışmalarıyla dünyaya insan hakları dersi vermiştir. İnşallah bu şekilde de yola devam edeceğiz. on bir Aralık'ta Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK'in yirmi dokuzuncu Olağan Genel Kurulu'na iştirak ettik. Gerek çalışma barışının, gerekse sosyal diyaloğun oluşması ve sürdürülmesinde aktif bir sorumluluk üstlenen TİSK camiasına şahsım ve milletim adına bir kez daha teşekkür ediyorum. TİSK Genel Kurulu'nun ardından Türkmenistan'ın daimi tarafsızlığını ilanının otuzuncu yıl dönümü etkinliklerine katılmak üzere Aşkabat'a gittik. Türkmenistan'la ortak tarih, dil, din ve kültüre dayanan münasebetlerimiz karşılıklı saygı ve müşterek menfaat temelinde her geçen gün güçleniyor.
İş insanlarımız Türkmenistan'ın bağımsızlığından bu yana elli beş milyar dolar tutarında bini aşkın projeyi başarıyla tamamladılar. Halihazırda firmalarımız on milyar dolar büyüklüğünde on dokuz projeyi başarıyla yürütüyor. iki bin yirmi dört yılında iki milyar doları aşan ikili ticaret hacmimizi beş milyar dolara yükseltmenin gayreti içindeyiz. Türkmenistan'da milli lider Sayın Gurbanguly Berdimuhamedov ve Devlet Başkanı Sayın Serdar Berdimuhamedov'un yanı sıra Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Putin ve Pakistan Devlet Başkanı Başbakanı Sayın Şerif'le görüşmeler gerçekleştirdik. Türkmen kardeşlerimizle işbirliğimizi gelecekte daha da güçlendireceğiz. Aziz vatandaşlarım, basınımızın kıymetli mensupları, kabine toplantımızda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın yatırımlarımızla ilgili kapsamlı bir sunumu oldu. Türkiye'yi denizcilikte küresel aktör haline getirmek için yatırımlarımızı artırıyor, filomuzu büyütüyor, uluslararası işbirliklerimizi derinleştiriyoruz. iki bin yirmi beşin ilk yarısında elli üç virgül bir milyon deadweight kapasiteye ulaşarak ülkemizi Dünya Deniz Ticareti Filo listesinde onuncu sıraya yükselttik. Dünyanın en fazla konteyner elleşleyen ilk yüz limanı arasında olan Ambarlı, Kocaeli, Tekirdağ ve Mersin limanlarımıza bu yıl ilk kez Aliağa limanımızı da ekledik. iki bin yirmi beş sonu itibariyle limanlarımızda elleşlenen yük miktarının beş yüz elli milyon tona ulaşmasını öngörüyoruz. Sayısını seksen beşe çıkardığımız tersanelerimiz dünyanın dört bir yanından aldığı altmış bir gemi siparişiyle küresel gemi siparişlerinde dokuzuncu sıraya yerleşti. Dünyanın en büyük tam elektrikli feribotu, ilk bataryalı tam elektrikli liman römorkörü, dünyanın ilk yüzer balık çiftliği ve Türk donanma tarihindeki ilk havuzlu helikopter gemisi gibi gurur projelerimizi tek tek hayata geçiriyoruz. Deniz dibi kıyı yapıları ve balıkçı barınakları tarama faaliyetlerimiz sürüyor.
Bunun yanında yol medeniyettir şiarıyla ulaştırma yatırımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Ne kadar çok yol yaparsak trafik o kadar çok sıkışır diyen beceriksizler gibi olmadık. İktidarlarımız döneminde ulaştırma ve haberleşme altyapısına kamu olarak yaklaşık üç yüz milyar doların üzerinde yatırım yaptık. altı bin yüz bir kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafemiz otuz bin on dört kilometreye çıktı. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol uzunluğumuz üç bin yedi yüz doksan altı kilometreyi buldu. Türkiye'yi hızlı trenle biz tanıştırdık. Toplam iki bin otuz iki kilometre uzunluğunda hızlı tren ağı inşa ettik. Ayrıca iki bin dokuz yüz yetmiş bir kilometre uzunluğunda demir yolu ağını toplam on bin beş yüz altmış bir kilometre uzunluğunda elektrikli ve sinyalli hattı milletimizin hizmetine sunduk. on bir bin altı yüz altmış sekiz kilometre uzunluğundaki demir yollarımızı komple yeniledik. Şehirlerimizin kent içi ulaşımını raylı sistemlerle donatarak rahatlattık. on iki ilimize toplam bin otuz üç kilometre uzunluğunda raylı sistem kazandırdık. Bunun yüz altmış iki kilometresini İstanbul'umuzda inşa ettik. Şimdi de başkentimiz için önemli bir adım atıyoruz. Yatırım programına aldığımız Esenboğa Havalimanı metro hattının inşasına iki bin yirmi altı yılında Bismillah diyoruz. İlk etapta Kuyubaşı istasyonundan aktarma yapılarak planlanan hattı gardan başlayacak şekilde yeniden tasarladık. Toplam otuz altı kilometre uzunluğunda on iki istasyondan oluşacak Gar Kuyubaşı Esenboğa Havalimanı metro hattımızın yapımına önümüzdeki yıl başlamayı hedefliyoruz. Projemizin şimdiden Ankaralı kardeşlerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Şurası bir gerçek ki halkın kaynakları iç edilmediği, talan edilmediği, ona buna peşkeş çekilmediği takdirde bu şehre de bu ülkeye de ziyadesiyle yeter.
Tabii bunun için öncelikle milletin verdiği yetkiye emanet nazarıyla bakmak ve ona ihanet etmemek gerekiyor. Biz siyasi hayatımız boyunca da yirmi üç yılı deviren iktidarlarımız boyunca da iğne ucu kadar dahi olsa emanete leke bulaştırmamaya hassasiyet gösterdik. Siyaseti bir ikbal kapısı, rant kapısı olarak değil, millete hizmet vasıtası olarak gördük. İnşallah son nefesimize kadar bu istikamet üzere olmaya devam edeceğiz. Rabbim bizi millete ve memlekete hizmet yolundan ayırmasın diyorum. Bu duygularla kabine toplantımızın ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.